Farzedelim kanalına hoş geldiniz. Bugün insanlığın enerji sorununu kökten çözecek bir keşfi ele alıyoruz. Farzedelim, bilim insanları tamamen yeni ve sınırsız bir enerji kaynağı keşfetti. Petrol, kömür ve doğal gaz gibi fosil yakıtlara ihtiyacımız kalmadı. Elektrik faturaları tarihe karıştı, enerji savaşları sona erdi ve gezegenimiz artık kirlenmiyor. Peki bu yeni dünya nasıl bir yer olurdu? İnsanlık bu keşiften nasıl etkilenirdi? Öncelikle böylesine güçlü bir enerji kaynağı ekonomiyi ve küresel dengeleri kökten değiştirirdi. Bugün ülkeler enerjiye erişim için büyük yatırımlar yapıyor ve hatta savaşlar bile çıkabiliyor. Ancak sınırsız ve ucuz bir enerji kaynağı keşfedildiğinde petrol ve gaz zengini ülkeler ekonomik çöküş yaşayabilir, enerji sektörüne bağımlı olan milyarlarca dolarlık endüstriler ortadan kalkabilir. Yeni enerji kaynağını kontrol edenler ise dünyanın yeni süper güçleri haline gelebilir. Daha da önemlisi çevresel etkiler. Günümüzde karbon salınımı ve küresel ısınma insanlığın en büyük sorunlarından biri. Ancak temiz, yenilenebilir ve sınırsız bir enerji kaynağı sayesinde fosil yakıtlar terk edilerek gezegenimizin ekosistemi hızla iyileşebilir. Atmosfer temizlenir, buzullar erimeyi durdurur ve belki de çölleşme gibi sorunlar bile ortadan kalkabilir. Ulaşım sektörünü düşünelim. Elektrikli arabaların menzil problemi kalmazdı. Uçaklar, trenler ve gemiler kesintisiz çalışabilir, hatta belki de fosil yakıtlardan bağımsız olarak süper hızlı ulaşım sistemleri geliştirilebilirdi. Uzay araştırmaları da devrim geçirirdi. Şu an roketlerin yakıt maliyeti milyarlarca dolar. Ancak sınırsız enerjiye sahip olursak Mars'a ve ötesine gitmek hayal olmaktan çıkardı. Belki de yıldızlar arası yolculuğa bile adım atabilirdik. Peki, bireysel hayatlarımız nasıl değişirdi? Evlerimiz sonsuz enerjiyle çalışan akıllı sistemlere sahip olurdu. Elektrik kesintileri tarihe karışır, her cihaz kesintisiz ve bedava çalışırdı. Gelişmekte olan ülkeler bile artık enerji sıkıntısı çekmez, su arıtma ve tarım gibi temel ihtiyaçlarını kolayca karşılayabilirdi. Enerji artık sınırsız olduğu için ekonomi ve teknoloji alanında yeni bir çağ başlardı. Bunun yanı sıra bilimsel araştırmalar hiç olmadığı kadar hızlanabilirdi. Süper bilgisayarlar kesintisiz çalışarak tıp, yapayzeka ve kuantum fiziği gibi alanlarda büyük keşifler yapabilirdi. Eğitim sistemleri bile tamamen değişirdi. Her birey sonsuz enerjiye sahip cihazlarla sınırsız bilgiye erişebilirdi.
Sonuç olarak alternatif bir enerji kaynağının keşfi insanlık için muazzam bir dönüm noktası olurdu. Bu keşif bizi kesinlikle altın bir çağa taşırdı. Ama sizi bu sefer biraz şaşırtalım ve yeni bir enerji kaynağının yaratabileceği olumsuz durumlardan bu seferlik bahsetmeyelim. Sizin de farzedelim fikirleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşın.
Ülkelerden büyük bir güç elde edebilir ve eşitsizlikler derinleşebilir.
Yeni içerikler için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Enerjiye bağımlı olan mevcut endüstriler çöker ve büyük çaplı işsizlik sorunları doğabilir.
Bir sonraki videoda görüşene dek farzedelim ile kalın.
Sonsuz enerji, çevresel dengeyi değiştirebilir ve yeni ekolojik sorunlar yaratabilir. Büyük ölçekli enerji kullanımı, veri güvenliği ve siber tehditleri artırabilir.